World 5. bölümü dizimizin. Şampuan. La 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 la. O yapıyor arkadaşlar, ben bir şey alacağım. La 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 la. Abla olacağım. Alamıyorum ki. Ay durun. Boşa gitmesin, kapatalım. Şunu giyemiyor muyuz? Neyse çıkmış. Bornoz var sayın. Ama bornoz takamadım. Neyse ya, şunu alamıyorum. La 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 la. Saçımı birazcık kuruttum. Şimdi kurutalım. Tamam. Evet. Saç bakım yağlarımı da unutmuyorum. Cildime. Ellerimi de yıkayayım. Tamamdır. Bir lavaboya gireyim. Tamamdır. Burada neden kapatma şeyi yok ki? Yani şeyi örtü. Neyse. Öf. Üçüncü gün, üçüncü sabah. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada sabah oldu. Yani şey oldu. Az önce uyuduk ya arkadaşlar. O zaman sabah oldu. Akşam oldu. Öf, çok yoruldum. Şurada birazcık keyif yapayım. Kahvaltı yapmadım ben. Doğru yaptım. Unutmuşum.
Ay burada uyuyakalmışım. Uf, hala uykum varmış benim ya. Birazcık uyuyayım. Şakacıktan gözlerim. La la la. Bir saat sonra. La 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 la. Şimdi sabah olmadı ama arkadaşlar. Aa, şu hamamda birazcık keyif yapayım. Sallanmıyor mu? Ay, la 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 la. Birazcık bir şeyler atıştırayım. Acıktım uyuyarak. Hep de meyve yiyorum. Bitirdim. Evet, birazcık günün kahvesini yapalım. Günün kahvesini demişim, canım kahve çekti. İçelim. İçmiyorsun. Ya iç. Aman içiyor arkadaşlar şakacıktan. Bitirdim. Öf, ne yapsam ki acaba? Çok da sıkıldım. Kim şöyle kendime bari. Çok eğlenceli bir gün. Birazcık televizyon seyredeyim bari. Evet arkadaşlar,